Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar şey e, YouTube ve Google karışık hilelerini göstereceğim. Mesela arkadaşlar Awesome yazıyoruz. W ve böyle oluyor. Şimdi mesela bir şimdi Google hilesi göstereyim. Thanos. Ay. Evet, Thanos yazıyoruz. Şimdi aşağı inelim. Arkadaşlar bende çıkmadı nedense, o yüzden ben başka bir kanaldan buldum. O size onu göstereceğim.
Avengers'tan Thanos aratıyoruz. Burada Thanos'un eli çıkıyor. Tıklıyoruz bir defa ve yazılar yavaş yavaş yok oluyor. Bakın sonuçlar da yavaş yavaş siliniyor. Wizard of Oz yazıp arattığımızda burada iki tane ayakkabı çıkıyor. Gelin tıklayalım.
Evet arkadaşlar, bu ikisini gördünüz. Şimdi ben size başka bir tane göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Google Gravity. Evet, Google Gravity. Buna basıyoruz. Düşüyor bu. Böyle oyun oynuyoruz bundan. Canınız sıkıldığında yapabilirsiniz. Bu arada bu arama motoru gerçek arkadaşlar yani. Ben bunları evirip çevirip kaldırırken mesela buraya YouTube yazdım mı? Arat. Allah Allah, gerçek değilmiş. Neyse. O zaman gerçek olmadığı için şunu bir cezalandıralım arkadaşlar. Bum. Ve bum. Arkadaşlar şimdi size başka bir tane göstereceğim. YouTube'a Luna Park üç yüz altmış yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi size sonucu göstereceğim. Ve arkadaşlar sonuç. Bakın. Böyle değiştirebiliyorum ben bu etrafı. Hatta ileri alayım, kayalım.
Ve gidiyoruz. Luna Park üç yüz altmış. Evinizde Luna Park'a gideyim, şuraya gideyim, buraya gideyim yaparsanız arkadaşlar canınız isterse bu özelliği kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size YouTube'da e, şey öğreteceğim. Gizli gizli takılmayı. Bu yaptığım şeyden ne izlediğiniz kişi izlenme kazandırıyorsunuz ya da izlediğiniz şeyi kitaplık kısmında görebiliyorsunuz. Gizli modu açıyoruz şimdi arkadaşlar. Tamam diyoruz. Gizli moddayız şu an. Başka videolar çıkıyor burada. Mesela ben buna girdim. Heh, tamam buna girdim. Kitaplığa giriyorum. Gizli moddayken kitaplık olmuyor. Wow. Ve arkadaşlar siz bir hackersınız. Bundan sonra siz bir hackersınız. Evet arkadaşlar tabii ki de gerçek değil. Şimdi biz buraya Google'a Hacker Prank Simulator yazıyoruz. Göstereyim size. Bakın buraya arkadaşlar Hacker Prank Simulator yazayım. Prank yazıyorum arkadaşlar. Ve en üsttekine tıklıyorum. Ondan sonra kendin boş boş yazıyorsun. Sen yazmışsın gibi gösterebilirsin tersten. Otomatiğe tıklıyorsun. Ve karşındakini arkadaşlar ben hacker'ım diye gösterebiliyorsun. Korkutabiliyorsun yani eğer bir şey olursa telefonla virüs bulaştırırım falan diye. Korkutabiliyorsunuz. Wow. Ve arkadaşlar şimdi dünyanın en zengin adamlarından biri Bill Gates'in parasını çatır çatır yiyeceğiz. Buraya Bill Gates'in ismini yazıyoruz. Ben de hiçbir şey yazdım. Hop. Arkadaşlar ben yanlış yazmışım. Spam Bill Gates Money yazıyoruz. Yani Spam Bill Gates Money yazıyoruz. Ve buraya tıklıyoruz. Bill Gates'in parasını şimdi çatır çatır yiyeceğiz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz bin dolar oyun bu arkadaşlar. Şimdi ben bir sürü hamburger aldım. Hamburger aldım. Biz on bir tane de terlik alayım. Coca-Cola alayım beş tane. İndim aşağıya. Bunlar başka şeyler. Aha Netflix alayım kendime. Bundan alayım. on iki tane oyun. AirPods alayım. on bir tane. Ve para hiç bitmiyor arkadaşlar. Yani bu parayı ben sabahtan akşama kadar batsam bitmez. yirmi tane PlayStation dört alıyorum, bitmiyor para.
Ee, iPhone X alayım. Bu güzel bir şey. İşime yarar. Ha, ben köpek severim kanka. Köpek alayım. on bir tane. Hepsini besleyeceğim. Şundan harcayayım. Sınırları zorlamak istiyorum artık. Şöyle. En pahalısı nerede? yüz bin falan yok mu burada? beş yüz bin, iki yüz bin. Of, McDonald's şirketi. bir milyon, bir milyon beş yüz T L. Adam bayağı şey. Ee, zengin. Şimdi on bir tane de bundan alayım. yedi milyar beş yüz, yedi milyon beş yüz T L. yirmi tane bundan aldım. beş milyon iki yüz elli T L de bundan alayım. sekiz milyon T L. on bir tane de tank alayım. Bir tane malikane alayım kendime, kırk beş milyon. Bir tane helikopter alayım. on bir tane. Çat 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 çat. Bir tane de yarış arabası alayım. on beş milyon. Yuh, yedi yüz seksen milyon. Yuh dediğim için özür dilerim. Ha, yedi yüz seksen milyon bunu alınca para tükendi arkadaşlar. Bill Gates'in parasını tükettik. Mona Lisa bir şeymiş. Ondan alınca para tükeniyor. iki trilyon öyle bir şey da tükendi. Bir tane de bundan. <laughs> Böyle oyun yaparak bu Bill Gates'in parasını nasıl bitirebilirim şeyine girebilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu parayı şimdi bitti diye yani arkadaşlar az para anlamına gelmiyor. Biz her şeyden on yirmi tane aldık. otuz elli tane aldık. Ve para hala duruyor yani. yüz on dokuz bin şeyler duruyor yani. Az bir para kalmadı şu an. Hala var bayağı. on beş milyon şeylik alabiliyorum yani. Ben bunu sıfıra çekmek istiyorum ama. Ya. <laughs> Çıt. Evet, bayağı düşürdüm. Çıt. Bill Gates'in parasını bitiriyoruz. otuz bin iki tane bundan alayım. Adamın parasını kökledik şu anda. beş bin beş yüz. Çıt.
Bir tane de bundan aldım ama bitti para. <laughs> Yok, bitmemiş. beş yüz elli bir dolar. Bir iPhone alamıyoruz ama bir PlayStation dört alabiliyoruz. Ne saçma bir şey bu. Telefon alamıyoruz, şey alabiliyoruz. <laughs> Ve para daha bitirmedik. Daha bitmedi para. Buradan bitirdim bütün parayı şimdi. Ça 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 ça. iki dolarlık da bundan. Ve para sıfır dolar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.